Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Bu cenaze arabası iki kere yanımdan geçti. Fark etmediniz mi ya?
Vallahi ben haritaya bakıyordum.
Hakikaten. Ne bu böyle gece gece ya?
Selamünaleyküm. Kardeş biz 19. köyü arıyoruz da bir türlü bulamadık ya. Sen buralı mısın? 18 ve 20. köyü gördük de 19'u bir türlü bulamıyoruz ya.